Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Bir Mesleki Gündem programıyla karşınızdayım. Bugün değerli Sevilay Kamiloğlu'nu konuk ediyoruz.
Ben aile danışmanı Sevilay Kamiloğlu. Çayeli doğumluyum, Rize Çayeli. İki kızım var, annemle ve kızlarımla İstanbul'da yaşıyorum. 17 yıl boyunca emlak sektöründeydim, gayrimenkul sektöründeydim. Zevkle, severek yaptım ben bu işi. 2 ön lisans ve 2 lisans tamamladım bu arada. Yüksek lisans tez aşamasına geldi. O orada öyle duruyor. 17 yıl sonra ben mesleğimi böyle tak diye bitirdim. Sosyoloji okumuştum çünkü o dönem İstanbul Üniversitesi Sosyolojiyi bitirmiştim. Bitirir bitirmez de zaten çok arzu ettiğim Üsküdar Üniversitesi Aile Danışmanlığı Sertifika Programı'nı tamamladım ve yeni mesleğime, yeni ikinci severek yaptığım mesleğime merhaba dedim. İşte tam burada hem aile danışmanı olarak hem de severek iki meslek yapmış biri olarak diyorum ki mesleğinizi ve eşinizi özenle seçin. Sevgili aileler, evlenmeyi düşünen gençler, masallar hep mutlu sonla biter. En azından bizim neslimiz böyleydi. Bizim neslimizdeki masallar mutlu sonla biterdi. İşte bizim mesleğimiz tam da o mutlu sonla biten masalın sonunda başlıyor. Aileler bir dinamiktir, bir sistemdir ve hatta canlıdır. Aileler değişir, insanlar değişir, bireyler değişir, farklılaşır. Aile canlı bir organizmadır. Emek ister, sevgi ister, anlamak ve anlaşılmak ister. Friedrich Nietzsche'nin sözüyle bitirmek istiyorum. Sevmek anlamaktır.
Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Bir Mesleki Gündem programıyla karşınızdayım. Bugün değerli Sevilay Kamiloğlu'nu konuk ediyoruz. Kendisi aile danışmanı. Sevilay Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim. Umarım siz de iyisiniz. Teşekkür ederiz tekrar davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. İcabet ettiniz. Buralara kadar geldiniz. Sağ olunuz.
Zevkle.
Bizimle bilgi birikimlerinizi paylaşacaksınız. Çok teşekkür ederiz. Sevilay Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben aile danışmanı Sevilay Kamiloğlu. Çayeli doğumluyum, Rize Çayeli. İki kızım var, annemle ve kızlarımla İstanbul'da yaşıyorum. 17 yıl boyunca emlak sektöründeydim, gayrimenkul sektöründeydim. Zevkle, severek yaptım ben bu işi. 2 ön lisans ve 2 lisans tamamladım bu arada. Yüksek lisans tez aşamasına geldi. O orada öyle duruyor.
17 yıl sonra ben mesleğimi böyle tak diye bitirdim. Sosyoloji okumuştum çünkü o dönem İstanbul Üniversitesi Sosyolojiyi bitirmiştim. Bitirir bitirmez de zaten çok arzu ettiğim Üsküdar Üniversitesi Aile Danışmanlığı Sertifika Programı'nı tamamladım ve yeni mesleğime, yeni ikinci severek yaptığım mesleğime merhaba dedim. İşte tam burada hem aile danışmanı olarak hem de severek iki meslek yapmış biri olarak diyorum ki mesleğinizi ve eşinizi özenle seçin.
Harikasınız. Tebrik ederim. Özellikle Türkiye gibi bir ülkede 17 yıl bir meslekte kalabilmek gerçekten çok anlamlı. Buraya 2 çocuk, 2 ön lisans, 2 lisans sığdırıp yüksek lisans tezinin belirli bir aşamasına gelmek zaten çok başka bir şey.
Evet.
Şimdi ben duyduklarımla şöyle bir soruya varıyorum. Yeni bir kariyer hedeflemişsiniz ama bunu hedeflerken eğitimden ve bir önceki işinizden belirli noktaları da zannederim buraya taşımışsınız. Nedir bunun en belirgin noktaları?
İnsanlarla olmak da iletişim konusunda kendinizi donatma gereği hissediyor, gerektiriyor daha doğrusu. Bu anlamda çeşitli sertifika programlarına katılırken iletişimi, davranış bilimlerini, beden dilini çok sevdiğimi gördüm. Zaten bu anlamda birçok sertifika programım var. Akabinde böyle kalmak istemedim. İnsanı sevdim, hizmet sektörünü sevdim, yardım etmeyi ve çözüm üretmeyi sevdim, analitik düşünmeyi sevdim. Gayrimenkul sektörü bana yeterli gelmedi. Biraz daha insan ruhuna yaklaşmayı arzu ettim. İşte tam bu noktada çok severek yaptığım işime gönül ferahlığıyla son verdim ve aile danışmanlığına doğru yol aldım.
Gerçekten de bu çok kıymetli. Hani siz aile danışmanlığına başladığınızda aslında arka planınızda zaten bir başka işin birçok birikimi vardı. Bunları getirdiniz, bunu eğitimle harmanladınız ve böylece de bu mesleğe dair olması gereken özelliklere haiz olduğunuzu, bunlara sahip olduğunuzu düşündüğünüz anda da artık bunu aktif olarak yapmaya başladınız. Peki, aklıma şöyle bir soru geliyor. Bu mesleği yapacak insanlarda, yapacak kimselerde ne tür özellikler olmalı? Meslek ne tür özellikler gerektiriyor?
Bu çok önemli bir soru. Değindiğiniz için teşekkür ederim. Bir kere her şeyden önce sabırlı olmalı, hoşgörülü olmalı, analitik düşünmeli, nasihat veren değil, rehberlik eden olmalı. Ailenin yanında olduğunu hissettirmeli. Her şeyden önce güvenilir olmalı, güven kazanmalı, güven vermeli karşı tarafa. Gizlilik esastır. Çift geliyor, çiftler bazen karşımıza tek olarak da gelebiliyor. Aldığınız bilgileri diğer tarafa aktardığınızda yıkımlara sebep olabilirsiniz. Çok dikkatli olmak lazım bu anlamda.
Problem çözebilme yeteneğine sahip olmalısınız ve devamlı kendinizi geliştirmelisiniz. Bir de terapi yöntemlerine vakıf olmalısınız. Yani bir aile danışmanında olması gereken özellikler bunlar diyebilirim.
Sevilay Hanım, anladığım şu ki bir aile danışmanının daima güncel, daima analitik ve aynı zamanda da ketum olması gerek. Hani sır tutmak diyoruz biz buna. Bunu yapabilmesi hem çok yakın hem de çok mesafeli olabilmesi gerek danışanlarına anladığım kadarıyla.
Evet, o kadar güzel bir şeye değindiniz ki ketum olmak. Yani bu başka insanlar tarafından yanlış anlaşılabilir ama şöyle söyleyeyim, hem hoşgörülü olacaksınız hem sır tutan olacaksınız. Bu çok önemli gerçekten.
Evet, kalbi gibi durdu ve peki bu işin kendine özgü her işte olduğu gibi zorluklarının olduğunu düşünüyorum. Nedir bu işin zorlukları?
Şimdi her aile biriciktir. Her ailenin yapısı kendine özeldir, kendine özneldir. Karşımıza gelen aile dinamikleri çok karışıksa bu bir zorluk. Çiftlerden biri istekli oluyor gelmekte ama bir tanesi çok dirençli oluyor, isteksiz oluyor. Bu bizim için gerçekten zamanla aşılması gereken bir durum. Çatışmalar ve kavgalar olabiliyor. Yani bu konularda biraz sabırlı, hoşgörülü olduğumuzda, iyi bir moderatör olduğumuzda bunları aşabileceğimize inanıyorum.
Evet, çok güzel bir tabir kullandınız. Bu tam da aslında ilişki yürütücülüğü bir yerde, ilişki moderasyonu gerçekten de. Ve buradan peki bunun keyifli yanları nelerdir?
Şöyle ki, yani bir kere yardım ediyorsunuz. Gerçekten iyileşmeyi isteyen aileler size geliyor. Boşanma avukatına da gidebilirler. Orada demek ki bir ışık var. Karşınızdaki insanlar birbirleriyle iletişime geçemiyor bazen. İletişime geçmeyi unutuyor, bağ kurmayı unutuyor, sevmeyi unutuyor hatta. Eğer verdiğiniz teknik, telkinler, verdiğiniz yöntemlerle birbirleriyle yeniden bağ kurduğunu görünce mutlu oluyorsunuz. Yeniden iletişime geçebildiklerini görünce mutlu oluyorsunuz. İyileşmeleri görünce mutlu oluyorsunuz. Bunlar keyifli yanları. Ve devamlı kendinizi geliştiriyorsunuz. Bazen öyle oluyor ki her ailede olmasa bile bazen kendi probleminizi masaya yatırıyorsunuz. Orada kendiniz de iyileşiyorsunuz bu sefer. Bunlar keyifli yanları diyebilirim size.
Teşekkür ederiz. Bir hakemlik gibi anladım aslında ben. Hani o iletişimin koptuğu, kopmak üzere olduğu ama bunu da yeniden başlamak isteyenlerin arasında bir tür hakemlik yapıyorsunuz sanki. Taraf tutmaksızın ama tarafları bir araya getirip onları ortak bir dil üzere, bu sevgi dili, güven dili muhtemelen, bunun üstünde birleştirmek üzere bir hakemlik gibi algıladım ben.
Evet, evet, evet.
Ve dediğiniz gibi o mutlu sonu görebilmek de herhalde en güzel yanı.
Evet, evet. Yani gerçekten çok mutlu, çok keyif verici oluyor.
Evet.
Zaten dostluklar da devam ediyor, bitmiyor.
Yani siz her ne kadar ketum olsanız da, her ne kadar rehber, danışman olsanız da sizinle ilişkiler uzun süre devam ediyor. Sosyal medyadan, telefonla.
Ne güzel, ne güzel. Peki Sevilay Hanım, ne zamandır aile danışmanısınız?
<laughs> Evet, bu soruya şöyle cevap veriyorum ben. 1 artı 30 diyorum. Buzdağının bir de görünmeyen kısmı var aşağıda. Çünkü sadece bir yıl değil, bu 30 yıl boyunca kendime verdiğim değer, eğitimler, sertifika programları, iş deneyimleri, insan tecrübeleri, deneyimleri ile beraber çıkıyorum ailenin karşısına.
Ne kadar güzel söylediniz. Evet, 1 artı 30 aslında biz belki bir yıldır aile danışmanlığında Sevilay Kamiloğlu'nu biliyoruz.
Evet, deneyimsiz bile sayılabilir.
Ama geldiği yer, o background dediğimiz arka bahçede ne olup bittiği, bundaki anahtar bölüm.
Evet.
Ve orası da zaten biz biraz önce öğrendik ki eğitim, geçmiş iş yaşamı, aile tecrübesiyle zaten harmanlanmış ve oradan akarak gelmiş.
Evet, evet, evet.
Peki Sevilay Kamiloğlu'nun güçlü yanları nelerdir?
Her şeyden önce kendine inanan biriyim. Özgüveni yüksek olduğu söylenir hatta çevrem tarafından. Meraklıyım. Devamlı eğitime ve gelişime ve öğrenmeye açığım. Manevi değerlerim yüksek, inançlı biriyim. Buradan güç alırım. Bir iş bitince yan gelip yatmam. Başka bir işle hayata devam ederim. Hatta yorulunca başka bir işle dinlenirim. Yani o da bir harekettir ve hareketin bereket olduğuna inanan biriyim. Bunlar bana güç veriyor. Bunlar benim güçlü yanlarım diyebilirim.
Ne güzel söylediniz. Bir işle dinlenmeye devam etmek.
Evet.
Tatil kelimesi atalet kelimesinden gelir, durgunluktan gelir. Ama hani aslında durgunluk değildir. Hayatın özü devinimdir, harekettir. Ve siz de bunu çok güzel karşıladınız. Gerçekten
Teşekkür ederim. Hatta çok da şükreden biriyim. Yani her an şükür ehliyim diyebilirim size. Bunlar da güçlü yanlarım.
bunların mesleğinize de mutlaka karşılıklarını görüyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim, ekleme yapmak istiyorum. Pes ediyoruz bazen. Bazen dizlerimizin üstüne düşüyoruz, dizlerimiz kanayabiliyor. Hayat bu, zorluklarla dolu çünkü. İşte tam bu noktada yani durup nefes alıp dinlenebilmek, ayağa kalkabilmek yeniden, bu da bir güçtür aslında.
Çok güzel. Evet, ben çok merak ediyorum. Seyircilerimizin de bunu çok <laughs> merak ettiğine eminim. Bir aile danışmanının bir günü nasıl geçer, neler yapar, nasıl başlar bir güne, nasıl devam ettirir ve nasıl bitirir bir gününü bize anlatır mısınız?
Tabii ki, tabii ki zevkle. <laughs> Benim hayatım 8'de başlıyor. Yani öncesinde bile uyanmış olsam 8'de start veririm. Mutlaka yürüyüşle başlar. Günüm yürüyüşle başlar. Bu bazen yarım saat olur eğer günüm çok yoğunsa. Vaktim müsaitse 2 saati bulur. O sırada mutlaka kulağımda ya sesli bir kitap vardır ya bir podcast dinlerim. Bazen doğayı ve tabiatı dinlerim.
Eve gelirim, duşumu alırım, kahvaltımı yaparım. Hemen maillerime bakarım, mesajlarıma bakarım, kimlere ne cevap vermem gerekiyorsa onları ayarlarım. Sosyal medya dünyasındayız. Mutlaka bir post paylaşacağım, mutlaka bir Reels olacaksa onları düzenlerim. Bunlar da benim yaklaşık 2-3 saatimi alır. Sonrasında mutlaka o günkü randevularımı gözden geçiririm. Hangi randevu online, hangi randevu yüz yüze, nasıl hazırlanmam lazım, seanslar öncesi bir ön hazırlığım olur ve seanslarım başlar. Seanslarda tamamen odaklanırım aileye, aileyle bir enerji bağı oluşur bende. Seans bitti mi? Mutlaka odayı havalandırırım. Online bile olsa gökyüzüne bakarım. Oradan bir güç kazanırım. Akabinde seanslar bitti. Tabii bu seansların arasında benim kahve molalarım vardır <laughs> mutlaka. Olmazsa olmaz.
Harika.
Seanslar bittikten sonra aileme zaman ayırırım. Ailemle yemek vakti. Bazen birlikte yemek yaparız kızlarımla. Muhakkak muhabbetlerimiz olur. Muhakkak gün değerlendirmesi yaparız. Bazen tartışırız da. <laughs> Anne kızız çünkü. Birlikte film izlemeyi severiz. Eğer odalarımıza çekilip kitap okumayacaksak, kendi işlerimizi halletmeyeceksek. Günüm bu şekilde ve 3-4 ayda bir mutlaka tatil molalarım vardır. Böyle 3-4 günlük kısa tatil molaları bana iyi gelir.
Ne güzel. Şey de çok güzelmiş yalnız. Hani, evet, aile danışmanlığı burada ama siz de zaten bir ailesiniz.
Evet.
Oradaki hayat da devam ediyor. Hani oradan kopmamışsınız.
Tabii ki.
Bu çok kıymetli, çok da güzel. Peki, bunu herkese soruyorum. Bunu herkesin buna vereceği cevabı da çok merak ediyorum. Sevilay Kamiloğlu buna ne cevap verir? Yaşamayı sizin için değerli kılan nedir Sevilay Hanım?
Şimdi bu herkes için değişir. Ama Sevilay için merak ve hevestir. Şimdi neyiz? Çocuğuz, öğrenciyiz, çalışanız, üreteniz ve bu hayatı yaşarken bir sürü zorluklar karşımıza çıkıyor. Bir sürü travmalar yaşıyoruz. Hayatın zorlukları içerisinde gülümsediğimiz anlara sıkı sıkı sarılıyoruz. Mutlu anlara sıkı sıkı sarılıyoruz. Veyahut işte budur zaten, yani hayatı değerli kılan o mutlu anlardır. Bir de hayatın sıkıcılığından çıkabilmek için bir şeylere heves etmeniz lazım. Bu bir sanat olur, hobi olur, müzik olur. Yani bunlardır yaşamı değerli kılan diye düşünüyorum. Bunlar benim düşüncelerim.
Teşekkür ederim. Sevilay Hanım, bir meslek değiştirdiniz. Bu mesleği de birçok şey taşıyarak geldiniz ve buradasınız. Mesleğin geleceğine dair, aile danışmanlığı mesleğinin geleceğine dair öngörünüz nedir? Ne bekliyor aile danışmanlığını gelecekte? Neler söylersiniz?
Aile danışmanlığı toplumda giderek daha fazla talep görmekte. Hatta altın çağını yaşıyor. Madem Üniversite TV'deyiz, gençlere sesleniyorum. Eğer sabırlılarsa, hoşgörülülerse ve iletişimi seviyorlarsa sosyoloji ve buna benzer sosyal hizmetler gibi alanlarda eğitim alarak, aile danışmanlığı eğitimleri alarak bu eğitime adım atmalarını tavsiye ederim. Bizler toplum bilimciyiz. Aile de küçük birer toplum ve sosyoloji kökenli eğitmenlerin bu mesleğe sahip çıkmaları da çok doğru orantılı buluyorum. Artan bir talep var. Hem dijital ortamdayız. Sadece kendi şehrimizdeki ailelere değil, çok uzaklardaki ailelere de online hizmet verebiliyoruz artık. Bu harika bir fırsat. Bu artan talebe de artık bizler yetmeyeceğiz. O yüzden yeni meslektaşlarımızın da olması lazım. Buyurun gelin diyorum ben <laughs> gençlere. Teknolojiyle doğru orantılı gelişen ve kitlelere ulaşan bir meslek, diğer meslek grupları ile de pedagog, psikolog, sosyal hizmetler, hatta doktorlarla işbirliği içinde, çözüm ortaklığı içinde olduğumuz için de ailede bütünsel iyileşmeye de vesile olabiliyoruz. Neden? Çünkü paslıyoruz. Bizim çözemediğimiz bir mesele olduğunda size burada bir örnek vermek istiyorum. Kansızlığın aile içerisinde üşengeçliğe sebep olduğu için kavgalara vesile olduğuna inanır mısınız? Evet, yani bir kansızlık bile, bunu ben bilemem, bir doktor bilir. Doktor ona bir kan ilacı verdiğinde kendini daha iyi hisseder ya da bir D vitamini verdiğinde kendini daha iyi hisseder ve artık eşi onu üşengeçlik ve tembellikle suçlamak zorunda kalmaz. Bunu da eklemek istedim.
Çok güzel ve çok ince bir ayrıntıydı bu. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek?
Bu sadece eşler arasında değil, aile arasında değil, hani iş hayatında da belki bir kısmımız daha isteksiz görünüyoruz.
Evet.
Ama bunun belki de temelinde tam da tıbbi bir problem var. Çok güzel söylediniz. Teşekkür ederiz Sevilay Hanım.
Rica ederim, rica ederim.
Peki Sevilay Hanım, bu kadar donanımla bir hedefinizin olduğunu düşünüyorum artık. Nedir bu meslekteki, bu işteki hedefiniz?
Doğrusu gücüm yettiği ölçüde sesimi duyurabilmeyi istiyorum ailelere, evlenecek gençlere, özellikle de evlenmeden önce evlilik aşamasındaki gençlere daha çok ulaşmayı istiyorum. Yani hata payının önüne geçebilmek, birbirlerini daha iyi tanıyabilmek, evlilik haritalarını çıkarabilmek adına. Bu anlamda da bir kitap çalışması içindeyim. Eğer kitabım biterse elimde kitaplarımla köy köy, kasaba kasaba dolaşıp ailelere ulaşma çabası içindeyim. Yani bu anlamda da ülkemizin belediyelerine de sesleniyorum. <laughs> Davetlerinizi bekliyorum.
Lütfen seslenin. Bu çok önemli. Danışmanlığın hani hem online hem yüz yüze yapıyorsunuz. Bunu yazılı basılı bir eserle daha da kuvvetlendirmek, taçlandırmak gerçekten çok önemli ve kitlelere ulaşmanın tüm yollarını denemek lazım.
Taçlandırmak, evet.
Ailenin temelimiz olduğunu düşünüyorsak, Aile bozulursa ülke bozulur, dünya bozulur diye inanıyorsak bizim ulaşabildiğimiz tüm yolları kullanarak ulaşmamız gerekir insanlara.
Evet, evet, evet. Gerçekten çok güzel bir konuya değindiniz. Yani mutlu bir toplum için önce mutlu bir yuvada büyümeniz lazım. Mutlu bir yuvada çocuklarınızı büyütmek lazım. Gerçekten topluluğun refahı ailede başlar.
Evet, bunun için de aile danışmanları özellikle bu geldiğimiz aşamada, bu geldiğimiz zamanda değil mi?
Büyük görevler bekliyor onları.
Önemli bir yeri işgal ediyorlar, önemli bir sorumlulukları var diyebiliriz.
Bu anlamda da Aile Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Böyle bir fırsatı bize 2012'de sunduğu için. Ben teşekkür ediyorum arkamızda bir bakanlık olduğu için.
Evet, Aile Bakanlığı'nın kurulması gerçekten çok kıymetliydi. Türkiye'deki en önemli sosyal, değil mi?
Adımlardan biridir, evet.
Hani sosyal devlete özgü atılan önemli adımlardan biri bu sayılabilir. Ben de bunu söyleyebilirim. Peki Sevilay Hanım, çok güzel bir yayındı. Yeni yayınlar yapmak isteriz. Bu yayınımızda böyle sizden, sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz? Onları dinlemek isteriz.
Çok teşekkür ederim. Sevgili aileler, evlenmeyi düşünen gençler, masallar hep mutlu sonla biter. En azından bizim neslimiz böyleydi. Bizim neslimizdeki masallar mutlu sonla biterdi. İşte bizim mesleğimiz tam da o mutlu sonla biten masalın sonunda başlıyor. Aile olunca başlıyor. Masalların bize söylemediği bir gerçek var. Aileler bir dinamiktir, bir sistemdir ve hatta canlıdır. Aileler değişir, insanlar değişir, bireyler değişir, farklılaşır. Aile canlı bir organizmadır. Emek ister, sevgi ister, anlamak ve anlaşılmak ister. Friedrich Nietzsche'nin sözüyle bitirmek istiyorum. Sevmek anlamaktır.
Çok teşekkür ederiz.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Önce kendimizi, sonra karşımızdakileri anladığımız bir ömrümüz olsun dileriz. Sevmek anlamaktır dedi. Bugün Sevilay Kamiloğlu'nu konuk ettik. Kendisi aile danışmanı, 30+1 yıldır aile danışmanı. Kendini geliştirmiş, yetiştirmiş, tüm alanlardaki bilgi birikimini buraya taşımış bir konuğumuz vardı. Bize dedi ki iş ve eş seçimi özen ister ve sevmek anlamaktır. Yeni bir mesleki gündemde görüşmek üzere. Esen kalın.